Gece yarısı banktayım. Kendimi kaybedecek yaştayım. Önemsediğim hayata ben hastayım. Kendime barışık bir hayata alışığım. Kırık bir aynada yüzümle tanışığım. Karanlıkta olan benim kendine sarışığım. Sözümün vibes'i fazla karışır. Göğsümdeki yaraya çoktan alışığım. Aklımı kaybettim yine. Üzerine çok gittim yine. Sandım hallettim yine. Oysa ki mahvettim yine. Saldım kendime sözlerine. Daldım gittim gözlerine. Oldun rüzgar gözlerime. Dinle bir işler sözlerine. Oh, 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 oh. Gece yarısı banktayım. Kendimi kaybedecek yaştayım. Önemsediğin hayata ben hastayım. Kendime barışık değil hayata alışığım. Kırık bir aynada yüzümle tanışığım. Karanlıkta olan benim kendine sarışığım. Sözümün vibes'i fazla karışır. Göğsümdeki yaraya çoktan alışığım. Aklımı kaybettim yine. Üzerine çok gittim yine. Sandım hallettim yine. Oysa ki mahvettim yine. Saldım kendime sözlerine. Daldım gittim gözlerine. Oldum rüzgar gözlerime. Dinle bir işler sözlerine. Oh, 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 oh.